Bir konu bittiğinde yeni bir konuyu bir sonraki sayfanın başından başlatmak için kullanıcılar genellikle Enter tuşunu kullanırlar. Ancak önceki konularla ilgili herhangi bir silme ya da ekleme yapıldığında sonraki sayfalar da bu durumdan etkilenmektedir. Bu etkilenmeyi önlemek için kullanıcı sayfanın bitmesini istediği yere imlecini getirir. Sayfa düzeni sekmesinde sayfa yapısı grubundaki sayfa ve bölüm sonları ekle düğmesine tıklar. Açılan menüden sayfa seçimi yapılır. Önceki sayfalarda yapılan değişiklikler artık sonraki bölümleri etkilemeyecektir. Sayfa sonu oluşturabilmek için Ctrl Enter tuşları da kullanılabilir. Uğur Korkmaz, Ar-Ge Birimi, Yazılım Ekibi.